Aynen. Hemen onları bugün halletmemiz lazım. Erkenden bitirmemiz lazım.
Okan. Şey,
Bunun var
Şey,
Maske. Tekstilimiz de çok güzelmiş. Bunlar hangi
Horon yağımızı şu an e, yüz litreye yakın ürettik.
Analize göndermemiz.
Onları şişelendirip kargoya vereceğiz.
Faydası olduğunu biliyor.
Zaten papatya yağı da aynı zamanda mı hepsi şeye gittiler, analize gitti?
Evet evet, hepsi bir aradaydı.
Ha, iyi o zaman.
Emniyetin Güzel güzel.
Kooperatifimiz bir yıl önce e, kuruldu. Kebanlı kadınlarımızın isteği üzerine başkanımızın öncülüğünde kurmuş olduk bu kooperatifi. E, kadınlarımız evde ürettiği ürünleri satamıyordu. Burada herhangi bir pazar alanımız yoktu. Biz de kadınlarımıza bu imkanı sunduk. Kadınlarımız ürettiği ürünleri buraya getirerek biz de onlardan alarak ürünleri hem internetten hem de Elazığ'da oluşan fuarlarda gidip satmaya başladık. Şu an e, çok iyi gidiyor satışlarımız. Kebanlı kadınlarımızla beraber oturup e, markamızı oluşturduk. Oluşturduğumuz bu markanın ürünlerini il dışına da satmaktayız. Burada hanımlarımız yaz dönemi Keban'ımızın köylerinde oluşan bazı otlar var. Sarı kantaron mesela, civan perçemi, papatya, dağ kekiği, bunları özel olarak gidip toplayıp getiriyoruz. Ve burada hijyenik bir şekilde paketleyip müşterilerimizin satışına sunuyoruz. Biz geçen yıl yeni kurulduğumuz için belirli bir miktar aslında bir kazancımız oldu. Ama bu kazancımızı hanımlarımıza daha çok verdik. Biz karımızı çok az tuttuk. Yani kooperatifin herhangi bir karı olmadı. Biz sadece kadınlarımıza bir öncelik verdik. Eşleri kadınlarımızın bir şey yapabildiğini görsün istedik. Ve e, hanımlarımız da kendi bir şeyler kazandıktan sonra e, bu yıl mesela bize üretim konusunda daha istekliler. Geçen yıl e, mesela bir kilo getiren kadın bu sene on kilo getirmek için ısrar ediyor.
Keban'daki kadınlarımız evde yaptıkları reçel, pekmez, kurutmalık biber, bizim Keban'ın özel biberi vardır. Onları kurutup e, getiriyorlar buraya. Burada ürünlerimizi satmaya başladık.